Görev tamamlandı. Merkeze dönüyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Ne? Naciye'yi istemeye ben mi gideceğim?
Senden başka kimsem yok ki.
Babamın haberi var. Zor razı ettim, yarın bekliyor. Ne olur yardım et bize.
Edeyim de ne diyeceğim? Kız nasıl istenir, nereden bileyim ben?
Of! Şu kravatı bağlayamadım gitti.
Heyecanlısın da ondan, sakin ol. Elin ayağın birbirine dolaşıyor, baksana.
Yok, zaten bağlamasını bilmiyorum.
<laughs> Söylesene, yardım edeyim.
<laughs> Babası ya vermezse?
İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü. Hadi bakalım, cesaret.
Senin de elin titriyor.
Ee, müsaade et, ben de heyecanlanayım. İlk defa kız isteyeceğim. Ne diyeceğimi de ezberleyemedim doğru dürüst. Neredeydi bu? Heh. Allah'ın emri. Heh, Allah'ın emri, peygamberin ka...
Kime yazdırdın bunu?
Bizim profesöre yazdırdım.
<laughs> Profesöre he? İyi. Bizim evlilik tam bilimsel oluyor yani. <laughs>
Ha, baba, geldiler.
Oo. Arabası da varmış. Fena değil. Yakışıklı adammış.
Dünyanın en yakışıklısı.
Yanındaki şapşal kim?
Şapşal olur mu? O koskoca doktor.
Oo, iyi iyi. Damat adayının arkadaşları kalburüstü.
altmış beşten merkeze, altmış beşten merkeze, görev tamamlandı. Tamam. Merkez anlaşıldı, tamam.
Ömer Bey, hayırlı bir iş için ziyaretinize gelmiş bulunuyoruz. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızınızı Yusuf Bey'e istiyorum.
Yani kızımın talibi siz değil misiniz?
Hayır, benim efendim.
Doktor bey, şeref verdiniz. Lakin ben bu beyi hiç tanımıyorum. Ne iş yapıyorsun?
Dişçide işçiyim efendim.
Ha, dişçisin öyle mi?
Hayır, dişçide işçiyim.
İşçisin, yani ayak işleri falan.
Hayır, diş işleri.
Asgari ücretten çalışıyorsun.
Evet. Nasıl bildi?
Ciddi ol.
Biraz gerçekçi olalım. Asgari ücretle çalışan bir adam kendisini zor geçindirirken karısına nasıl bakar?
Doğru söylüyor.
Ömer Bey, sizin de malumunuzdur. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler.
Onu diyenler... Neyse. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Sağ olun.
O bir kişi sen olmayacaksın delikanlı. Mümkün yok, kızımı veremem.
Yani kızınızı bana vermiyorsunuz öyle mi? Mümkünü yok ha? <laughs> Ne yapalım? <laughs> Bak vermiyormuş. <laughs>
İşte kalk gidelim.
Olmuyor. <laughs> Olmuyormuş.
Ee, krizi tuttu gene. Ee, hadi yürü gidelim, rezil olduk. Hadi kalksana.
Ne?
Hay Allah. Hadi yürü, hadi eyvallah.
Aslan aslan babacığım. Beni verdiğin için hiç pişman olmayacaksın.
Seni verdiğimi de nereden çıkardın? Sen benim en kıymetlimsin, canımsın, yavrumsun. O çulsuza hiç verir miyim?
Madem ki beni vermedin, Yusuf niye gülüyordu baba?
Ne bileyim ben, deli mi ne?
Vallahi ne bileyim, baban öyle kızdı ki, vermiyorum diye tutturunca gülmüşüm.
Gülünecek şey mi bu? Ağla demiyorum ama insan biraz üzülür.
Biraz değil. Çok üzüldüm. İçimden ağlamak gelirken gülmüşüm Naciye.
Biliyor musun? Seni Pollyanna'ya benzetiyorum.
O da kim?
Bir masal kahramanı. En büyük acılardan bile küçük mutluluklar çıkartır. Sen de öylesin. Şu gülüşün yok mu? Peki şimdi niye gülüyorsun?
<laughs> İşten kovuldum. <laughs> Dişçi, senin beğendiğin gülüşüme daha fazla tahammül edemedi. <laughs>